Başarılı ve geleceğe güvenle bakabilmesi için elbette düşünebilen insanlar yetiştirmesi gerekir. İslami ölçülerde buna tefekkür denir. Rabbimizi bize tanıtan üç yol vardır. Biri Kur'an-ı Azimüşşan'dır. İkinci yol Hatemül Enbiya Aleyhisselatü Vesselam'dır. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Üçüncü yol şu kitab-ı kainattır. Kainat, dünyamız okunacak ilahi bir kitaptır. Resimli ilahi bir kitaptır. İnsan ise dünya sınıfında Rabbini tanımaya çalışan bir öğrencidir. Mevlamız kendisini tanıtmak ve göstermek için yeryüzünü üstün güzelliklerle donatmış. Damak zevkine hitap eden sebzeler, meyveler yaratmış. Bu sebzeler, meyveleri göz alıcı, parlak renklerle boyamış. Göz zevkine uygun çiçekler, sümbüller, güller yaratmış. Göz zevkine hitap edecek güzelliklerle süslemiş. Her şey Allah'ın sanatı ve eseridir. Bize onu gösterir ve onu tanıtır. Her varlık onun varlığının, birliğinin bir delili ve ispatıdır. Her varlık belli bir amaç üzere yaratılmıştır. Amaç dışı hiçbir varlık oluşamaz. Her varlığa kainatın denge ve düzeni içerisinde bir görev yüklenmiştir. Buna misal olarak meyveli ağaçtan elma ağacını misal verirsek, elma ağacı görevini hiç şaşırmadan yerine getirecek şekilde planlanmıştır. Yani insanın ihtiyacına cevap verecek şekilde düzenlenmiş. Her yönüyle hesaplanmış ve düzenlenmiştir. Bu üstün bir aklın ve ilmin eseridir.
Dünyamızda akıl ve planlama vardır. Planlama bir maksat, bir gaye için yapılır. Bir maksat ve gaye için yapılan işler ilimle olur. Dünyamız bir maksat gaye için dönüyor. Bir maksat ve gaye için güneş doğuyor, yağmurlar yağıyor. Bir amaç için ağaçlar çiçek açar ve meyve verir. Yoksa her sene kendini yenileyecek ilme ve kabiliyete sahip değildir. Tefekkür etmeye devam edersek, bir yaprak belli bir ölçüye göre hareket eder ve büyür. Belli bir ölçüye uygun şekil alır. Belli bir ölçüye uygun renk alır. Belli bir ölçüye uygun koku alır. Renk, koku, şekil Allah'ın kontrolü altındadır. Allah'ın kontrolü dışında hiçbir varlık oluşamaz. Tek bir an bile, tek bir an bile kontrolsüz bir oluşum mümkün değildir. Eğer denirse tabiat veya doğa veya kendi kendine oldu düşüncesiyle hareket edilse düzen bozulur. Neden? Çünkü ağacın altındaki topraktaki koku, pis kokular meyvenin içine girer. Ağacın altındaki o pis mikroplar meyvenin içine girecek ve düzeni bozacaktır. Mevlamız en pis kokuyu en güzel koku kokuya dönüştürüyor. En pis bir kokuyu en güzel kokuya dönüştürür. Yani ağaç hal diliyle, vücut diliyle benim sanatkarım Allah'tır der bağırır. Çocuklarımızın önüne bir meyve koyduğumuz zaman, mesela mısır, nar gibi, mısırın ve narın taneleri en güzel şekilde sıralanmış ve düzenlenmiştir. Bunu sıralayan, düzenleyen Rabbimize hamdolsun demeliyiz. Çocuğumuzu böylece düşünceye sevk etmiş oluruz. Düşünebilen insan olur.
Her varlık kader planıyla belirli bir ölçüye, belirli bir ölçüye göre hareket eder ve büyür. Renk, koku ve şekil alır. Hassas ölçü ve düzen içindedir. Meyveler yerken çocukların mutlaka bunu ifade edin kendilerine. Hassas ölçü ve düzen içerisindedir. En güzel şekilde sıralanmış ve düzenlenmiştir. Bir ağacın yapraklarına bakacak olursak. Bilinçli bir sıralanma ve düzenleme vardır. Bu Rahman'ın eseridir. Tabiatın eseri olamaz. Sebepler ortak bir maksat, gaye etrafında toplanıp bir canlıyı, bir bitkiyi oluşturamaz. Çünkü her varlık planlı ve düzenlidir. Düzen kendiliğinden oluşamaz. Planlı bir işleyişin sonunda ancak var olabilir. Evet, sizi sıkmıyorum fazla. Çünkü sabırsızlıkla çocukları bekliyorsunuz. Nefsini beğenen, kendisini üstün görme hastalığından Rabbimiz hepimizi korusun.